Küçük bir oba düşünün. Henüz adı bile haritalara geçmemiş, sınırlarında Bizans kaleleriyle çevrili, taşra bir Türkmen yurdu. İnsanlar çadırlarda yaşıyor, topraklar sabanla sürülüyor, kışın soğuğu iliklere kadar işliyor. Fakat bu küçük obanın içinde öyle bir inanç, öyle bir kararlılık var ki, bir gün o obadan bir imparatorluk doğacak. Yüzyıllar boyunca üç kıtaya hükmedecek, adaletin, bilimin, kültürün ve inancın sembolü olacak bir devletin ilk nefesi orada atılıyor. İşte bu hikayenin ikinci perdesinde karşımıza çıkan isim, Osmanlı'nın gerçek anlamda devlet olmasını sağlayan o büyük lider, Orhan Gazi. Bugün birlikte onun dönemine, Osmanlı'nın devletten imparatorluğa attığı ilk büyük adıma doğru bir yolculuğa çıkacağız. Fakat bu bir tarih dersi değil, bu bir medeniyetin doğuş hikayesi. Hani bazen tarihte öyle bir dönem vardır ki sonrasındaki yüzyılları belirler. İşte Orhan Gazi dönemi tam olarak böyle bir dönem. Sessiz ama derin, gösterişsiz ama köklü. Ve belki de en önemlisi, bugünkü modern devlet anlayışımızın temelleri tam da o yıllarda atıldı. Orhan Gazi'nin hikayesi bir mirasın sorumluluğuyla başlar. Babası Osman Gazi, Söğüt'te bir beylik kurmuştu ama o beylik henüz kök salmamıştı. Etraf Bizans kaleleriyle çevriliydi, Anadolu'da ise birbirine düşmüş beylikler hüküm sürüyordu. Yani zamanın ruhu zordu. Fakat Orhan bu zor dönemi fırsata çevirdi. Genç yaşta savaş meydanlarına çıktı, ordunun başında yer aldı. Hem kılıcını hem aklını kullanarak Osmanlı'nın kaderini değiştirdi. Onun hedefi sadece toprak kazanmak değildi, kalıcı bir düzen kurmaktı. Bu yüzden de Osmanlı tarihinin ilk gerçek devlet adamı olarak anılır. 1326 yılında Bursa'yı fethettiğinde sadece bir şehir değil, bir başkent kazandı. O gün Bursa'nın kapıları Osmanlı'ya açıldığında aslında tarih yeni bir sayfa açıyordu. Çünkü o fetihle birlikte Osmanlı artık bir beylik değil, bir şehir devleti olmuştu. Ve Orhan Gazi bu yeni devleti ayakta tutacak tüm yapı taşlarını bir bir döşemeye başladı. Düşünün, o dönem Anadolu'da hiçbir Türk beyi kendi parasını bastırmaya cesaret edememişti. Ama Orhan Gazi bastı. Gümüş sikkelerin üzerinde Orhan bin Osman yazıyordu. Bu sadece bir para değil, bir bağımsızlık simgesiydi.
Artık Osmanlı kendi yasalarını uygulayan, kendi adaletini dağıtan, kendi ordusuna sahip bir devletti. O halkına sadece savaş kazandırmadı. Düzen, güven ve umut da kazandırdı. Savaş meydanlarında fetih yapan bir komutandı ama şehirlerde düzen kuran bir inşacıydı. Bursa'da yaptırdığı camiler, medreseler, hanlar ve köprülerle Osmanlı'nın ilk şehir planlamasını gerçekleştirdi. Bugün Bursa sokaklarında gezerken onun izlerini hala görmek mümkündür. Her taşında bir vizyon, her duvarında bir hikaye vardır. Orhan Gazi'nin en önemli adımlarından biri orduyu kurumsallaştırmasıydı. Osman Bey döneminde ordu gönüllü gazilerden oluşuyordu. Ama bu sistem sürekli savaşan bir devlet için yeterli değildi. Orhan Gazi maaşlı ve disiplinli askerlerden oluşan ilk düzenli birlikleri kurdu. Yaya ve Müsellem adı verilen bu birlikler daha sonra Yeniçeri Ocağı'na dönüşecek profesyonel ordunun temelini oluşturdu. Düşünün, o dönemde Avrupa'da bile böyle bir düzenli ordu sistemi yoktu. Orhan Gazi bunu yüzyıllar önce fark etmişti. Bu yenilik Osmanlı'nın hızlı yükselişinin en önemli sebeplerinden biri olacaktı. Çünkü artık Osmanlı'nın gücü yalnızca gazilerin inancına değil, sistemin sağlamlığına da dayanıyordu. Peki ya adalet? Orhan Gazi döneminde kurulan kadı sistemi Osmanlı'yı yüzyıllar boyunca ayakta tutacak adalet anlayışının temelini attı. Her bölgede kadılar görevlendirildi, halkın dertleri dinlendi, haksızlıkların önüne geçildi. Bu sistem sayesinde Osmanlı topraklarında yaşayan herkes hangi dine veya etnik kökene sahip olursa olsun adil bir yargı sistemine güvenmeye başladı. Bu da fethedilen bölgelerde halkın Osmanlı yönetimine gönüllü olarak bağlanmasını sağladı. Yani Orhan Gazi sadece toprakları değil, insanların kalplerini de kazandı. Ve tabii ki diplomasi, Orhan Gazi'nin vizyonu yalnızca Anadolu ile sınırlı değildi. Bizans'la ilişkilerinde ustaca bir denge kurdu. Bizans iç karışıklıklar içindeyken fırsatları değerlendirerek hem toprak kazandı hem de siyasi prestij elde etti. Bizans İmparatoru Kantakuzenos'un kızı Theodora ile yaptığı evlilik o dönemin en büyük diplomatik hamlelerinden biriydi. Bu evlilik sayesinde Osmanlı Bizans'la dostane ilişkiler kurarken Avrupa'ya geçişin kapısını da araladı. Oğlu Süleyman Paşa bu fırsatı değerlendirerek 1352 yılında Çimpe Kalesi'ni aldı.
Bu küçük fetih belki o zaman çok büyük görünmüyordu ama tarih açısından devrim niteliğindeydi. Çünkü bu Osmanlı'nın Avrupa kıtasındaki ilk toprağıydı. O küçük kale ileride Edirne'nin, Filibe'nin, hatta Belgrad'ın kapısını açacaktı. Yani Orhan Gazi döneminde atılan her adım geleceğe uzanan bir zincirin halkasıydı. Orhan Gazi'yi anlamak için sadece fetihlerine değil, karakterine de bakmak gerekir. O sade bir liderdi. Halkının arasında yaşar, gösterişi sevmezdi. Rivayete göre Bursa'nın alınışından sonra şehrin zenginliği karşısında gözleri kamaşan askerlerine şöyle demiştir: "Bu mallar bizim değil, halkındır. Biz adaletle hükmetmek için buradayız." İşte bu söz onun yönetim anlayışını özetler. Osmanlı'yı Osmanlı yapan şey işte bu adalet duygusuydu. Bu yüzden de Orhan Gazi sadece bir fatih değil, bir ahlak rehberi olarak anılır. Onun döneminde kurulan vakıf sistemi hem yoksullara yardım etti hem de sosyal düzenin temellerini attı. Bugün bile Türkiye'nin birçok yerinde Orhan Gazi adına yapılmış hayır kurumları, köprüler, camiler ayakta duruyor. Tüm bu yenilikler Osmanlı'yı bir beylikten çıkarıp kurumsal bir devlete dönüştürdü. Artık Osmanlı'nın başkenti Bursa, Anadolu'nun parlayan yıldızıydı. Şehirde ticaret canlanmış, eğitim kurumları kurulmuş, halk refah içinde yaşamaya başlamıştı ve en önemlisi devlet artık sadece fetheden değil, yöneten bir güçtü. Orhan Gazi'nin vizyonu sadece kendi dönemini değil, sonraki yüzyılları da şekillendirdi. Onun kurduğu düzen, torunlarının İstanbul'u fethetmesini sağlayan altyapıyı oluşturdu. Kısacası Osmanlı'nın 600 yıllık tarihinin kökleri Orhan Gazi'nin döneminde atıldı. Fakat tarih genellikle gürültülü olayları hatırlar, sessiz kahramanları değil. Bu yüzden Orhan Gazi bazen gölgede kalır. Oysa Osman Gazi'nin kıvılcımını alev haline getiren kişi oydu. O, Osmanlı'nın ruhunu şekillendirdi. Adaletle, düzenle, vizyonla. Eğer o olmasaydı Osmanlı belki birkaç nesil sonra tarih sahnesinden silinebilirdi. Fakat o öyle sağlam bir temel attı ki bu devlet asırlarca ayakta kaldı. 1362 yılında vefat ettiğinde arkasında fethedilmiş şehirler, kurumsallaşmış bir devlet ve en önemlisi halkın güvenini bıraktı. Oğlu İnci Murat tahta geçtiğinde artık elinde bir sistem, bir miras vardı. Orhan Gazi'nin attığı her adım Osmanlı'yı imparatorluğa biraz daha yaklaştırmıştı. Bursa'da kendi türbesinde sessizce yatan bu büyük liderin mirası hala bizimle. Onun dönemini anlamak aslında Osmanlı'nın neden bu kadar uzun ömürlü olduğunu anlamak demektir. Çünkü Büyük devletler, büyük kurucularla değil, sağlam inşacılarla ayakta kalır. Ve Orhan Gazi o inşacıların en büyüğüdür. Eğer siz de tarihin bu sessiz ama derin dönemlerini benim kadar ilgiyle dinliyorsanız, bu videoya bir beğeni bırakmayı, yorumlarda Orhan Gazi hakkında düşüncelerinizi paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü her hafta tarihin tozlu sayfalarından böyle hikayeleri gün yüzüne çıkarıyoruz. Belki de bir sonraki videoda Orhan Gazi'nin mirasını devralan oğlu Murad'ın Balkanlardaki fetihlerine gideceğiz. O halde tarihin bu büyülü yolculuğunda görüşmek üzere. Unutmayın, bir milletin geleceğini anlamak için geçmişine dönüp bakmak gerekir. Ve geçmişte Orhan Gazi gibi sessiz kahramanların attığı adımlar bugünün dünyasını şekillendirir.